Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber bol acılı domatesli, az sebzeli harika bir bulgur pilavı yapacağız. Et yemeklerinin yanına, tavuk yemeklerinin yanına çok lezzetli oluyor. Evet, şimdi tarifimize geçelim. Bir çay bardağı zeytinyağı veya sıvı yağ tencereme aldım. Bir adet küçük boy soğan, ince ince doğradım. Küçük boy soğanımı da tencereme alıyorum yağıma. iki adet acı biber, yani acı sevmiyorsanız tatlı biber de kullanabilirsiniz. iki adet acı biberi ince ince doğradım. Soğanlarla beraber iyice kavuruyorum. İyice kavrulan, karamelize olan soğanlarımıza üç küçük boy domatesi, kabuklarını soydum domates, küçük küçük doğradım domateslerimi de tencereme aldım ve kavurmaya devam ediyorum. Hafif suyunu saldıktan, salıp saldıktan sonra domatesler, bir tatlı kaşığı da domates salçası ekliyorum. Salçanın da iyice kokusu çıkana kadar kavuruyorum arkadaşlar. Ee, salçayı mutlaka iyi kavurun. Bütün tariflerimde söylediğim gibi salçayı ne kadar iyi kavurursanız yemeğe o kadar lezzet verir. Evet, sebzelerimiz iyice kavrulduktan sonra iki su bardağı bulgur ekliyorum. iki su bardağı bulgurdan dört veya altı kişilik pilav rahatlıkla çıkıyor. dört ve altı kişi, yani tabak boyutuna göre değişebilir. İyice bulgurumu kavurduktan sonra baharatlarımı ekliyorum. Ben sadece karabiber kullandım. Sevdiğiniz baharatları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Karabiber, tuzu da ekledikten sonra beş su bardağı su ekledim. Hiç karıştırmadan kapağını kapatıyorum bu şekilde. İyice suyunu çekene kadar pişiriyorum. Suyu az gelebilir, tadına bakarsınız. Bulgurdan bulgura farklılık gösteriyor çünkü. Artabilir, eksilebilir. Soğuk su veya sıcak su ekleyebilirsiniz, fark etmiyor. İyice suyunu çeken bulgur pilavımıza bir yemek kaşığı sade yağ ekledim ben. Tereyağı da ekleyebilirsiniz, çok yakışıyor. Ve bu şekilde biraz dinlenmeye bıraktıktan sonra servis ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi tane tane bir bulgur pilavı yapmış oluyoruz. Bütün yemeklerin yanında rahatlıkla tüketebileceğiniz harika bir tarif. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Aklınıza takılan sorular olursa da yorum kısmına yazın. Ben elimden geldiğince cevaplıyorum zaten. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.